Perus. Perus. Perus lan Perus. Özledin mi beni ha? Lan Perus. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba Lokman, nasılsın?
Sağ olasın kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk Lokmancığım, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün Beraz'ı ziyarete geldim. Bu da Lokman'ın yavrusu. Bizim yavrularla yani neredeyse e, böyle arada bir on on beş gün ya var ya yok. Bu da bizim Aygün'ün dişisi biliyorsunuz. Hani ondan tutmuş. Ama bu baya güzel olacak. Boylu, sadece biraz zayıf. O da şu an boy atıyor.
O tipi vereyim Yunus. Ne kadar veriyorsam aynı.
He he. Şimdi Aygün'ün dişisi bizim duman gibi zayıf olduğu için sen bana kış kış etme. <laughs> Şimdi bana gelir. Perus. Perus. Lan Perus. Seni manyak. Bunun arka ayaklarında bakın Lokman baya iyi bakıyor Beraz'a. Seni koca kafa seni. Seni koca kafa, bakın öyle bütün yaraları falan iyileşmiş. Kepes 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 kepes. Kepes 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 kepes. Bıraksak gider değil mi?
He? He vallahi öğrenciler var, öğrenciler.
Ya he he. He he öğrenciler var, hiç bırakmayalım be. Peruz nasıl da alışmış, yavruya da alışmış. Lan lan. Peruz. Ya Beraz var ya. Ben Beraz'ı aşırı seviyorum. Bilmiyorum, Beraz'ı bir türlü hani nasıl diyeyim, Beraz'ı alamadık, getiremedik Beraz Bey. Beraz manyağını. <laughs> Helen helen. Yalnız bakın yani Beraz'ın göğsü mösü aşırı iyi ya. Aşırı güzel. Peruz. Belli olmaz arkadaşlar. Belki hani ileriki zamanlarda ne olur bilemeyiz. Hani belki Beraz'ı da hani bizim manyakların içine katarız. Değil mi Beraz? Değil mi Beraz? Değil mi Beraz? Geliyor. Zaten Püs. Lokman bıraktığı gibi geliyor yani bizim eve doğru geliyor ama işte Ferdi'nin köpekleri orada bir iki defa bunu kıstırınca hani geliyor orada onun önünü kesiyorlar, o da dönmek zorunda kalıyor. Yoksa Beraz öyle bıraktıkları gibi Beraz geliyor yani, seni manyak seni. Seni Beraz seni seni seni. Mesela Lokman da çok iyi bakıyor. Beraz'ı bırakamayız. Lokman dedi şu an tam öğrenciler bakın. Okul yakın. Bak bak bak.
Yalnız bu da bizim <laughs> Beraz'ın oğluna da benziyor. Bu Aygün'ün dişi bakın zaten yüzü tamamen ona çok benziyor. Hani bizim yavrulardan galiba bir yirmi gün büyük. Ama bizim Harçu biraz kilolu olduğu için ondan büyük gözüküyor. Ama bu da bu da boylu güzel bir yavru olacak. Yani ben öyle düşünüyorum. Beruz, Beraz seni bırakamam Beraz. Seni bırakırsak sonra peşinden de koşamam. Yabancı bir yerdeyim. Başka bir köydeyiz Beraz. Peruz. Evet arkadaşlar. <laughs> Beraz'ı tekrar çiftlikte görmek ister misiniz Beraz Bey? Beruz Bey, Beraz Bey'le hikayemiz hep bir yarım kalıyor ya. Değil mi Beruz? Gel. Gel bakayım gel. Gel, gel. Tamam tamam şu şeyi rahatsız etme. Yavruyu rahatsız etme, tamam mı Beruz? Evet arkadaşlar, Lokman'ın yeri de çok güzel. Onların evi de bakın. Baya güzel bir yer. Burası Aygün'ün evi. Dişisi de burada. Lokman'a bir tane yavru vermiş. Yani yavru şu an için çok güzel gözüküyor. Böyle boylu bir yavru olacak belli. Tabi Beraz kadar böyle gövdeli hani olmayabilir ama böyle atik bir köpek olacak. Değil mi Beraz? Değil mi Beraz? Beraz. Lan göğsü möğsü aşırı geniş o Beraz. Manyak bir şey ya. Yani arkadaşlar bir de hani şöyle bir şey var mesela. Hani bazıları diyor ya işte yavruken işte anne sütü fazla içmediği için köpek iyi olmuyor falan gibisinden. Yemin ediyorum biz Beraz'ı getirirken Beraz ya on beş günlüktü. Yani ya on beş günlüktü ya yirmi günlüktü. Yani o derece, o kadar yani. Tamam geliyorum. Yani daha böyle nasıl diyeyim? Yani küçücüktü ya. Daha yeni gözleri açılmıştı ya. Daha hiçbir şey yiyemiyordu. Yani Soner getirdi, biberonla besledi. Bakın görüyorsunuz yani demek ki tamamen bakımla alakalı.
Evet arkadaşlar, Lokman burada. Burada sizin yanınızda için Lokman sen bize Beraz'ı geri ver ya.
Vallahi Yunus Beraz'ı beğeniyor. Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs>
Kardeşime hediye edeceğim.
Eyvallah, razı olsun, teşekkür ederim.
İnşallah
Gerçekten Lokman da sözünün eri bir insan. Hani şu an e, biliyorsunuz kış geldi. Hani şu an onu he yani mecburen hani burada tutacak çünkü bu yavru da var.
Kurt, kurtlar için vermiyor. Bu yavru götürürler kurtlar zaten.
Aynen. Kurtlar götürürler. Yani şu an için Beraz ona bayağı bir lazım. Hani ileriki zamanlarda ne olur bilemeyiz. Hani inşallah Beraz'ı da hani ekibe katarız ki zaten Lokman burada yakın.
Ha.
Beruz. <laughs> Lan seni çiftliğe götürsek var ya. Zalu seni de baştan çıkartır. Zalu seni dumana düşman eder. Vallahi billahi yapar. Evet Lokman şimdi koyunlarını biraz gel. Gel. Yalnız hakikaten bu yavru çok iyi olacak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakın kafa kafa yapısı tamamen tamamen efendim.
Öyle hem hindi ne koşu? Yunus. Mert hindi ver hoca kadar karayım.
He. Tamam, kafa yapısı tamamen bakın şeyin Aygün dişisi. Aynı ona benziyor. Bu bu babası arkadaşlar, bu sürekli amcamın yanında bir tane beyaz köpek var biliyorsunuz. Sürekli duman, ateş, onlarla kavga eden. Bunun babası o köpek yani. O da çok mükemmel bir köpek. Yani bu yavru da bence bizim yavrulardan aşağı kalır yani kalmaz yani. Köpek, köpek, köpek. <laughs> Ulan Beraz. Beraz yani vücudunu geçtim. O da aynı bizim Karabaş gibi aşırı sert bir köpek. Böyle o da kolay kolay yıkılmıyor yani böyle. Hani ben gördüm üç dört köpek bile çökmesine rağmen Beraz'ı deviremiyorlardı. Bak bak bak. Lan lan lan. Seni koca kafa seni. Seni kafalı kocalı seni. Beraz'ı böyle bizim zehirle eşleştirirseniz inanılmaz yavrular çıkar. Panzerle öyle zaten, zindanla hiç düşünemiyorum. Lan lan lan. Zindanla böyle herhalde eşek kadar yavrular olur değil mi Beraz? Beraz değil. Beğenmeyi unutmayalım. Dediğim gibi bakalım. Lokman'dan sözü aldık. Yani inşallah yakında belki Beraz'ı da bizim ekibe katarız. Manyakların yanına getiririz. Perüz. Perüz.
Evet Lokman. Koyunları bırakacak bak Lokman da. <laughs> Horozları var yalnız. Hakikaten bayağı güzel horozlar var ama bunlar değişik ya bizim. Ya bizim horoz kurtçul, bu bizim horoz sizi mahveder. <laughs> Evet. Lokman'ın otları serdi. Şimdi koyunları bırakacağız. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 hadi koşun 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 koşun. Koşun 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 koşun. Kesin o yavru onların içine girdi. Yoksa bunlar böyle koşmaz. Beruz Bey. Evet arkadaşlar, ben artık yavaş yavaş gideceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.